<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires iki The Definite Edition nasıl oynanır ve nasıl ayarlanır onu size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi önce biz ana menüye bir girelim, tamam mı? Şimdi burada ayarlar vardı. Neredeydi o? Heh, şurada bir ayarlar var, tamam mı? Şurada ayarlara giriyorsunuz, seçeneklere tıklıyorsunuz ayarlardan. Bakalım nasıl ayarlanacak. Baştan sona kadar izlerseniz bu videoyu çok sevinirim arkadaşlar. Hiç sardırmayın. Sardırmadan baştan sona kadar izleyin. Şimdi tıkladık. Tamam. Açılsın mı? Şimdi. Bakın. Arayüze tıkladık. Buradaki ayarlara. Burada e, oyunun dilleri falan var. Türkçe, Türkçe ayarladım zaten. Şunlara dokunmuyorsunuz. Şunlara da dokunmayın. Dilini siz değiştirebilirsiniz. Değiştirin. Fark etmez benim için. Sizler için tabii. E, grafiklere tıkladık. Şimdi arayüz tamam. Grafik, ya bozulduğu zaman da şuraya basabilirsiniz. Grafiklere tıkladım. Şimdi tam ekran çıkıyor değil mi? Bunlara bastığınız zaman olmaz. Tam ekran ayarlayın. Çözünürlük, bilgisayarınız hangi pikseli çözünürlükse ona göre oyunun e, kalitesini gösterecektir. Ona göre oyunu. Benimki bin altı yüz seksene bin altı yüz elli. Sizde tabii bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen p olabilir. Bunları da dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Sesi dediğiniz zaman sesi karıştırarak da çalabilirsiniz. Fark etmez. Ben karışık çalıyorum. O, bakın şunlara dokunmayın, kalsın. Şunlar zaten o ne işliyor? Sağlık çubukları. Bunların hiçbirisini e, oynamayın. Çünkü oyununuz bozulabilir. Kısa yol tuşları. Bunlar ayarlanmış. Bu kadar. Tek yapabileceğiniz, isterseniz e, oyun zaten hızlı moduna ayarlamış. İsterseniz Türkçe oynayabilirsiniz. İsterseniz farklı. Pikselini zaten otomatikman e, bilgisayarın bir pikselini ayarlıyor oyun. Ona karışmanıza hiç gerek yok. Şimdi, şimdi nasıl oynanır? Çok basit. Yeni başlayan arkadaşlarımız için Age of Empires bunu aldı diyelim. Bu oyunu satın aldı. Ben oynamasını bilmiyorum diyor. Şuraya tıklayalım. O çatışmalı kampanya için. Şimdi arkadaşlar burada Afrika'nın var. Bakın ben mesela bunlarda oynamışım falan. Neyse e, şimdi nasıl desem, ben bu nasıl oynadım bunu daha sonra bu birkaç tane seriye başlamayı düşünüyorum. Neden şimdi ben önceden oynadım bunları? Önceden oynamamın sebebi şimdi bunları ilk oynadığım için hani videoda fail olmayayım, çok uzun olur. Önceden bunların birkaç tanesini bitireyim ki videoda rahat oynayayım diye. Yoksa taktiklerimi unutmayayım. Hani sizler bir, bir ilk oynadığım zaman uzun sürecek, bir saat sürecek, kapatacaksınız oyunu. Hiç gerek yok. Kısa yoldan dedim bir oynayayım. Şunları falan. Ee, bu Afrika seferleri arkadaşlar. Bu mesela şu mesela. Bu da tarihi savaşlar. Bu tarihi savaşlar tek oynanımlık. Bakın yapmışım birkaç tanesini falan. Şöyle bir rozet falan alıyorsunuz böyle. Rozet gibi bir şey. Bu da Amerika seferi arkadaşlar. Bu da Asya. Asya'da oynadığım birkaç tane falan var. Birkaç tanesini geçirebilmişim gibilerinden. Şöyle bir şey.
Kolaylarını oynarız biz de. Bu da arkadaşlar Afrika seferi. Burada Afrika'da şey. Bunlar zaten kilitli. Ben bunları çok sonra alacağım. Neyse. Biz nasıl ilk başta oynayacağız? William Wallace öğretici tekniği. Ne diyor? bin iki yüz doksan altı bin iki yüz doksan sekiz İskoçya'nın savaşları kendilerinden daha iyi donanıma sahip. Heh, buradan öğretici kampanyada diyor arkadaşlar. Şimdi yedi tane şey var. Bunları yapmamışım ben. Bunları size sonra yaparım. Üç, bu videoda ilk üç tanesini göstereceğim. Birincisinden başlayalım. Sizin tek yapmanız gereken şey ana menüye döndüğünüzde seferlere girin arkadaşlar. Burada Avrupa seferine tıkladığınız zaman William Wallace'ın öğretici kampanyasından tıklayın. İlk başlangıç burası.
We are without a leader. The dead King of Scotland has no heir.
Dinleyelim. Türkçe ayarladım.
War creeps in from the south, what Edward Longshanks, the avaricious King of England, has returned from successful campaigns in Wales and France.
Hı.
As Longshanks turns his attention to Scotland, the shadow of fear settles across the Highlands. The English have thousands of Welsh longbowmen, hundreds of knights on horseback, and dozens of siege weapons.
Sıkılırsanız da buradan atlayabilirsiniz.
We Scottish have a rabble of untrained soldiers who do not even know how to march in a straight line. We must act soon. If we're to have any chance of resistance, we need to forge an army by any means necessary.
Tamam, başlıyor. Bir de şunun şöyle özellikleri var. Mesela bak pulcuklar şöyle olacak bak şimdi. Şunu açtım ki buradan süreye bakın diye kaç dakikadan beri oynuyorum. Arkadaşlar diğer kampanyaları önceden oynamamın sebebi şu. Hani şimdi ilk oynarsam sizinle birlikte bu sefer çok geç olur.
The English are terrorising all of Scotland, and it has to fight back.
Easy de oynuyorum şu an. Hı.
But if to defeat them, every one of us will need to learn how to march and fight.
Bununla da aç.
Follow the path to the blue flag.
Tabii. Şurası da ana menü şey.
First, click the soldier. Good. Now right-click near the blue flag.
Bakın yazıyor.
Good.
Sağ tıklayın mouse'un.
Now move to the next flag. Click the soldier, then right-click near the flag.
Tabii.
Excellent.
Arkadaşlar Age of oynamak için sağ tıklayın.
Now to move to the next flag, you must walk through the black area.
Hı.
Moving into the black area reveals more of the map.
Şurası başlangıç.
The black area represents unexplored territory.
Böyle geliyor.
That's all there is to it.
Milis.
Now go to the next flag, where you will meet some allied soldiers.
Tamam. Bir de burada ölüm şeyi vardı. Onu kaldırmış şeyi. Çok iyi olmuş. Çünkü yanlışlıkla çok basan var. Heh. Arkada. Şövalye.
To move all your soldiers at once, click near the units and drag around them.
Birimlerin basık üzerinde sağ tıkla askerindeki bak.
Then right-click to move them.
Şöyle arkadaşlar.
Try moving your soldiers to the next flag. Did all your units make it to the flag? The road ahead is guarded by an English outpost. Scroll up to the outpost building by moving the mouse to the very top of the screen.
<coughs> Siz de iyi yaşayın.
Then click the red outpost.
Right-click the outpost to attack it.
<coughs> Ay. Arkadaşlar şimdi sol tarafına böyle tıklayın mouse'la. Adamlar bütün olsun, sağ tarafla da yürütün. Mouse'un şu kısmı sol benim size sağ gibi gözüküyor. Ben de sol gibi gözüküyor. Burası sol yani. Ben de size sağ görünüyor. Mouse'un sol fare kısmına tıklayın. Adamları böyle toplayın. Sağ kısımda da gidin yürütün mouse'u. Siz eğer düşmanın orada dursanız bile o zaten bütün Age of'larda kendileri yıkıp gidiyor. Mesela zoom böyle.
The outpost is destroyed. That should slow the English raids.
Arkadaşlar mouse'un tırtıyla böyle
Keep following the path to the village. Home sweet home.
home sweet home böyle yukarı yapın.
But wait. The English are angry that you destroyed their outpost. They're coming to attack their village. Don't panic.
Arkadaşlar mouse'un tırtıyla böyle yapın.
Just click your soldiers and right-click the red English soldiers to attack.
Heh.
Defeat the enemy soldiers and you'll have won your first battle.
Tabii arkadaşlar uzat böyle yakın uzaklaştırın. Böyle de yakınlaştırın tırtırla.
Good job.
Size kalmış. Heh.
Now you know how to fight back against the English army.
Bitti. Devam ediyoruz bir tane daha. Aferin. Artık İngiliz ordusunu nasıl kuracağını biliyorsun. Evet. Zaferi kazandık. Zafer kazandık arkadaşlar.
Scotland has soldiers now, if only a few. But if we are to turn back the greed of Edward Longshanks, we'll need many more recruits and much more gold in our coffers. These ancient stones and oaks around us will soon be drenched with the blood of clansmen.
Bunları geçmiyorum. Sefere dönüyorum şu an. Tamam mı? Devam ediyoruz kaldığımız yerden şimdi. Ee, hoşunuza gittiyse arkadaşlar oyunu alabilirsiniz. Eğer oyununuz varsa benden nasıl bakarak oynayabilirsiniz. Daha sonra şu arkadaşlar G T A Vice City Definitive Edition bir açılırsa e, o bitsin onun videosu. Size Age of Empires iki videosu da çekeceğim arkadaşlar. Çekmeyi düşünüyorum birkaç tane kampaniklerinden. Ama daha sonra daha sonra sürpriz bir oyunla söyleyeceğim. O sürpriz oyunun hangisinin olduğunu söylemiyorum. Şimdi bunu aşağı indirdik. Ee, ikinci, orduyu besleme, yürüyüş ve savaşma yaptık.
An army marches on its stomach, or so the old saying goes.
Heh. Evet.
My clansmen have been farming and tending sheep for hundreds of years.
Doğru.
But gathering enough food to feed an army is a different matter entirely.
Okuyorsunuz değil mi?
Without a strong economy, the meagre forces that we have cobbled together will collapse again.
Durdurabilirsiniz. Konuşmalar İngilizce olabiliyor çünkü onların kendi dilleri arkadaşlar. Şimdi niye hepsi Türkçe değil? Şimdi her ülkenin medeniyeti farklı bir dil konuşuyor. Onun hepsini Türkçe ayarlarsak o zaman o medeniyetin bir anlamı kalmaz. O yüzden yazılar falan Türkçe olur. Çünkü her medeniyet kendi dili. Bu film değil yani. Hani film gibi böyle Türkçe dublaj olacak diye değil. Her medeniyet kendi dilinde konuşur. O orijinalliği bozulmasın. Ama zaten orada talimatları Türkçe.
Tabii. O zaman bir anlamı kalmaz. Hani şey, elli yiyecek, elli odun ve elli altın topla diyor. Köylüler binalar inşaat, inşa etmekte. Teknoloji araştırmada ve asker oluşturmada lazım olacak olan besin, odun, altın ve taşı toplayabilir. Öncüler raporu şehir merkezinde kuzeydoğu güneydoğu altın yatakları var. Tamam.
Éarlamh.
To support the Scottish Army, you will need to build up your stockpile of
Heh.
Fiadaige.
resources. To win, gather fifty food, fifty wood and fifty gold.
Aa bakın olmuyor. Dur şimdi.
Kid.
elli tane toplasın.
The villager will continue working for you, carrying the food to the town centre.
Götür.
Kia.
on yaptı da.
The amount of food you have is shown in the upper left corner of the screen.
Forgara.
In addition to your food stockpile, you can see your current wood, gold and stone stockpiles.
Éarlamh. Forgara. Kid.
The more villagers you have, the faster you can
Heh sağ ol.
Kia.
gather resources.
Fiadaige. Fiadaige.
Assign your new villagers to gather food.
Kid. Buanid. Kia.
Altın da topla diyor.
Tó.
Bakalım altın var mı?
Tó.
Nasıl bulacağız?
Ceart.
Yürütelim ilerleri.
Tó.
Burada kuru kafa vardı. Onu oyun kaldırmış.
Forgara. Tó.
İnsanlar yanlışlıkla basıp öldürüyor falan işte kendilerini.
Ceart.
E ben de niye oraya gidiyorum?
Éarlamh.
Tık tık basıyorum.
Tó. Ceart. Tó.
Bakayım altın nerede? Çok merak ettim.
Tó. Ceart.
Böyle gezin arkadaşlar.
Tó.
Bir şey olmaz.
Ceart.
Korkmayın. Şu an tek kişiyiz.
Tó. Tó. Ceart. Tó. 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 Ceart. Tó. Tó.
Allah Allah. Heh, altını buldum.
Good.
Bíd fíor.
You found some gold.
Bak ne diyor arkadaşlar. Altın buldunuz.
Good job. You now have enough wood.
Evet. Yeterli odunumuz var.
Great. You now have fifty food. To win, also gather fifty wood and fifty gold. To gather wood, click a villager, then right-click a tree.
Tamam.
If you haven't found any gold yet, search in the unexplored territory.
Yapmayalım da sonra yanlış olurlar.
Forgara.
Dur şimdi. Hmm.
Éarlamh.
Bulduk bulduk altın.
Kid.
Onar tane mi topluyor?
Kia.
Ha, onar tane topluyor.
Kid.
yirmi. Bu yavaş olarak ayarlanmış. Diğer şeyler de hızlı. Tabii siz öyle basmayın. Bana alışkanlık olmuş. O alışkanlığı gitmem lazım.
Éarlamh.
Şimdi diyor ki e, yap diyor. yirmi oldu.
Kia.
otuz. Şurada yardım etsin ya.
Forgara. Buanid. Bíd fíor. Éarlamh.
Beat fear.
Forgara. Kid. Kia. Forgara. Kia.
O da gelirse bitecek. Çok yakınlaşmıyor ya. Birin zoom'u daha iyi. Şurada bak benim kameram arkadaşlar. Şöyle çekeyim de görün. Benimkinden böyle göremiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir çekim oyunu görün.
Excellent.
Heh, tamam bitti.
You now have enough gold.
Şurada da hızını diyor. Bak beş dakika falan diyor. Normalde biz on üç dakikadır oynuyoruz.
You're well on your way to making a city.
Heh.
Kid.
Doğru. Bak kazandık işte, gördünüz mü? Aferin bize.
Edward Longshanks, for all his disrepute, has shown his military tactics in Wales, England and France to be very effective, if not cruel and ruthless.
Longshanks. Oo.
He is indeed an enemy to be feared. The English sacked the town of Berwick-upon-Tweed. With that I could call it a battle, but it was truly more of a massacre. Unless we organise our army, there will be more massacres to follow. I pray that we can be ready when Longshanks comes.
Sanki şimşek çaktı gibi. Tamam, şimdi sefere dönelim arkadaşlar. Sefere dönelim. Bir tane daha son kez oynayayım. Diğer videoda da diğerlerini gösteririm arkadaşlar. Edward'la William Wallace'ın şeyi. Diğerlerini de göstereyim nasıl oynanır diye. Şimdi üçüncüyü tıklayalım. Askerlere eğitme.
In villages throughout the Highlands, there is grim talk of skirmishes between Scotland and England. We lost the town of Dunbar this week. Scottish defenders broke ranks and fled. The English have an army that is larger and better trained. To compete with them, we are going to need new recruits to pick up spear, sword and bow. We must transform these ships.
Ben tıkladım şimdi. Açılsın mı? Hı, açılıyor zaten oyun. Çok sıkıntı falan yok. Şimdi oyun. Hı, tamam. Dört tane milis eğit.
Oyunculardan haber al. Tamam. Ne yapacağız?
We will need many soldiers to defend our homeland. To win,
Ha.
Erlev.
you will need to create four militia. We'll start by creating villagers. Click your town centre.
Rabuga.
Then click the Create Villager button in the lower left corner of the screen.
Kid. Kia. Kid. Bo.
Şurada ağaç kesin de ne olur ne olmaz.
Éarlamh.
Şöyle oluşturabilirsin bak mesela.
It takes time for the villager to appear. If your town centre is selected, you can see the progress in the status area at the bottom
Aa bak olmuyor. Ne
Erlev.
of your screen.
yapmamız lazım? Ev dikmemiz lazım.
Rabuga.
İki.
Rabuga.
Bakın kısa yolu nasıl yapacaksın? C T L ile E harfini basın arkadaşlar. Her zaman C T L'yi basıp
Rabuga.
Good job! The
böyle yapın.
Rabuga.
villager has appeared next to your town centre.
Cinn. Rábuige.
Now, create another villager.
Tamam.
You need additional housing to support your population. To build a house, click a villager. Click the Buildings button. Click the Build House button. Then click where you want to build the house. Good job. Try building another house. Each house supports five units.
Bak.
The population indicator at the top of the screen shows your current and supportable population.
Tamam.
Other buildings are made just like houses.
Kia.
Try building a barracks.
Ceart. Bitir.
The barracks is a military building. Barracks complete. Now you can create soldiers.
Fargara.
Click the barracks, then click the Create Militia button. Selecting different buildings or units gives you different options in the lower left corner of the screen.
Céad.
That's one militia unit.
Cia. Ceart.
Create three more and you will have enough soldiers to protect this area and win the scenario.
Búnaid. Forgara. Tó.
If more than one villager builds a building,
Şunlar çıkmaz, onlar sonra çıkar.
Ceart.
it will go up faster.
Tó.
Click the barracks and quickly click the Create Militia button three more times to make three soldiers in a row.
Tó. Éarlamh. Ceart. Tó. Ceart. Tó. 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 Ceart. Tó. Tó.
Now that you have a few soldiers, you will be able to defend this area against English attacks.
Ne bu dört tane istemiş, tamam.
Forgara. Ceart. Tó. Ceart.
Kid.
Kazandık bakın. Bu kadar.
Now that we have militias stationed across the border, the English have slowed their raids. But facing Longshank's army will be another matter. The wicked English king is yet to bring his famous longbows to bear. Our militias can only get us so far. We're going to need more advanced weapons.
Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like ve dislike basın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.